Merhabalar, bugün turist ve turizm rehberliği bölümleri hakkında bir öğrenci olarak bilgiler vermeye çalışacağım ve aynı zamanda rehberlik mesleğinden söz etmeye çalışacağım. Öncelikle ben 2021 yılında dil tabanlı turizm rehberliği lisans bölümünü kazandım. Ancak 2022 yılında ön lisans tabanlı turist rehberliği programına yatay geçiş yaptım. Bunu neden yaptığımı veya nasıl yaptığımı birazdan anlatacağım. Öncelikle turist rehberi dediğimiz kişinin kim olduğunu veya ne iş yaptığını kısaca anlatayım. Turist rehberi dediğimiz kişi ülkemize veya belli ülkelere belirli turistik amaçlarla gelen turistlere bilgi vermek ve onlara yardımcı olma amacı güden bu işi meslek olarak yapan kişiye denir. Peki turist rehberi nasıl olunur? Bundan bahsedeyim. Öncelikle akademik gereksinimleri tamamlamak gerekiyor. Yani şöyle, bunun birden fazla seçeneği var. Birinci alt seçenek şöyle. Üniversitelerin 2 yıllık ön lisans turist rehberliği bölümünden veya üniversitelerin 4 yıllık turizm veya turist rehberliği bölümlerinden herhangi birinden mezun olmak gerekiyor. 3 tane bölümden bahsettim ve bu 3 bölümünde doğal olarak birbirlerinden ayrılan farkları, birbirlerine benzer özellikleri mevcut. Şöyle anlatayım, 2 yıllık turist rehberliği bölümü aslında tam olarak rehberleri eğitebilecek ve rehberleri mesleğe hazırlayacak bir eğitim müfredatına sahip. Fakat diğer iki lisans bölümü ise bu müfredatların tamamen yayılmış halleri. Yani bu bölümler arasında aslında içerik olarak, kazanımlar olarak fazla fark bulunmamakta. Tabii bu lisans bölümleri üzerinden yüksek lisans yaparak akademisyen olma şansınız mevcut. Fakat bu doğal olarak turist rehberliği 2 yıllık bölümü için mevcut değil. Çünkü adı üzerinde bir ön lisans bölümü bu. Ve şöyle ki bu lisans bölümlerinin tabii birbirlerinden de farkları mevcut. Turizm rehberliği bölümü dil tabanlı bir bölümken turist rehberliği bölümü eşit ağırlık tabanlı bir bölüm. Ve turist rehberliği bölümü turizm rehberliği bölümü kadar yaygın bir bölüm değil ve aynı zamanda ders içerikleri hakkında da bir farklılık söyleyebilirim. 4 yıllık turist rehberliği bölümü turizm rehberliği bölümünde olduğu gibi bazen ikinci yabancı dil seçeneği sunmamakta. Tabii bu seçmeli bir ders olsa da okuldan okula farklılık gösterebilmekte. Ancak bunun dışında tekrardan söylüyorum, bu bölümler arasında kağıt üzerinde hiçbir fark yok. Fakat pratiğe geçtiğimiz zaman kesinlikle farklar olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ki ben fakülte ortamında, meslek yüksekokulu ortamında görmüş birisiyim. Yani arada gerçekten azımsanmayacak kadar fark mevcut. Bu gittiğiniz fakültenin ve okulun şehrine veya sosyal olanaklarına bağlı olarak da değişecek bir şeydir. Ancak meslek yüksek okullarında fakültelerde olduğu gibi sosyal imkanlar vesaire hiçbir şekilde bulunmamakta. Bulunsa da bu kesinlikle fazlasıyla kısıtlıdır diyebilirim. Peki ben bunları bilmeme rağmen neden yatay geçiş yaptım? Şöyle ki ben önceki okulumda aslında fazlasıyla memnundum. Yani okul ortamım çok iyiydi. Orada gerçekten çok güzel arkadaşlıklar edindim. Bunun dışında okulda edindiğim deneyimler vesaire de çok güzeldi. Öğretmenlerimden de memnundum. Hatta okulda bir kulübün de parçasıydım.
Ancak devam ettirmedim. Çünkü içinde bulunduğum şehri sevmiyordum ve sonrasında da 2 yıllık ve 4 yıllık rehberlik bölümleri arasındaki fark neredeyse az olduğunu öğrendim ve bu bölümlerden herhangi birinden mezun olunca rehber olunabildiğini öğrendiğimden dolayı ben yatay geçişimi yaptım. Bazen pişman olduğumu düşünüyorum ama sonrasında <laughs> aynı sonuca vardığım için bu düşünce gidiyor tabii ki. Evet, bu bölümlerin ders içeriklerinden de bahsetmek istiyorum. Şöyle ki bu bölümlerin sahip oldukları ortak dersler de bulunmakta. Mesela mitoloji, arkeoloji, Anadolu ve Mezopotamya tarihi ve sanat tarihi gibi ortak dersler bulunmakta. Ve aynı zamanda okulların da sahip oldukları ortak derslerden de bahsedebiliriz. Mesela benim gittiğim yeni okulda iş hukuku gibi ortak dersler bulunmakta. Tabii lisans bölümlerinde derslerin yaydırılmış olması veya müfredatın yaydırılmış olması da eleştirilebilir. Yani açıkçası benim de eleştirdiğim şeylerden bir tanesiydi bu. Yani önceki okulumda aynı dersin iki farklı ders olarak anlatıldığını da hatırlamaktayım ve gerçekten de öğrencilerin iş hayatlarında, hatta akademik hayatlarında bile işe yaramayacak bilgilerden sorumlu olduklarını da hatırlamaktayım. Yani bu da eleştirmemiz gereken şeylerden bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Ve şöyle bir eleştiri daha yapacağım. Bu bölümü okumak isteyenler için veya bu mesleği gütmek isteyenler için kesinlikle bazen üniversitenin yetersiz olduğunu da düşünmekteyim. Gittiğim fakültede maalesef ki iş hayatıyla alakalı çoğu şeyden mahrum kalındı. Yani açıkçası okullarda verilen eğitimin gerçekten bazen yetersiz olduğunu düşünmekteyim. Tabii bu benden sonra az da olsa gelişmiş şeylerden bir tanesiydi ancak henüz olması gereken yerde değil bu durum. Rehberlik mezunlarının hepsi rehber olmuyor bilindiği gibi. Çoğu insan bölümleriyle alakasız işlerde çalışmakta. Turizm sektörü içerisinde ise bir kısım acentelerde çalışmaktayken bir kısmı da otellerde çalışmakta bu mezunların. Tabii geri kalanlar da acentelerde çalışmakta veya rehberlik mesleğini sürdürmekte. Tabii bunun dışında farklı seçenekler de mevcut. Şöyle ki herhangi bir lisans öğrencisi olup turizm rehberliği üzerinden yüksek lisans yaparak da turist rehberi olunabiliyor. Tabii bunun dışında bir uygulama daha var fakat bu uygulama uzun bir zamandır aktif değil. Şöyle ki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yıllardır uyguladığı sertifika programlarından bir tanesi mevcuttu. Bu turist rehberleri yetiştirmeyi amaçlayan bir programdı. 6 aylık bir kurs gibi düşünülebilir. Yani 6 aylık bir sertifika programına dahil oluyorsunuz. Bundan sonrasında da direkt olarak bu sertifikayla beraber rehber adayı olabiliyordunuz. Ta ki Rehberler Odası'nın bu duruma itiraz etmesine kadar. Aynı şekilde turist rehber adaylarının sayısının artmasından dolayı bu uygulama yanlışım yoksa 2014 veya 2015 yıllarından beri aktif değil.
Yani böyle bir seçenek de mevcut fakat ölü bir seçenek denebilir. Bunun dışında daha öncesinde lisans kırma ile beraber turist rehberi olmak mümkündü. Bu lisans kırma olayını da kısaca anlatmak istiyorum. Şöyle ki herhangi bir lisans bölümünde okuyorsunuz. Ancak bölümünüzden memnun değilsiniz ve okuldan bir an önce mezun olmak istiyorsunuz. Bunun için lisans kırma olayını yaparak genel bir ön lisans diploması alıyorsunuz. Fakat bu ön lisans diploması bölümünüzle alakası diploma olmakta. Mesela şöyle düşünülebilir. Makine mühendisisiniz. Diyelim ki makine mühendisliği okuyorsunuz ve lisans kırma işlemini yapacaksınız. Tabii makine mühendislerinin böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Bu işlemi yaparak düz bir ön lisans belgesi alıyorsunuz. Yani makine ile alakalı bir belge almıyorsunuz. Yani bu konuda çok dikkat etmek gerekiyor ki şöyle bir şey de var. Zaten bu işlemin amacı rehber yetiştirmek değildi. Ancak bu işlemi yaparak rehber olabilen yanlışım yoksa 500 civarında kişi bulunmaktaydı. Bakanlık bu durumu fark ettikten sonra YÖK'le beraber hareket ederek böyle rehber olan insanların kokartlarını iptal ettirdi. Hatta bundan bir hafta önce benzer durumu yaşayan bir kişinin haberini de okumuştum. Yani dikkat etmekte fayda var. Eğer ki aklınızda böyle bir düşünce varsa ve rehber olmak istiyorsanız yapmayın. Evet. Bunun dışında akademik gereksinimler bu şekildeydi. Bundan sonrasında gezi programına veya herhangi bir dil sınavına girmek gerekiyor. Bunların sırası önemli değil. Ben gezi programını anlatmak istiyorum öncelikle. Şöyle ki yılın belli aylarında yapılan bir program bu. Bölgelerin hepsi bir hafta içerisinde gezilmekte. Aynı zamanda bu gezi programları tamamen konaklamalı. Fakat bu gezi programlarının da eleştirilebilir programlar olduğunu da söylemek zorundayım. Şöyle ki bir hafta belli yerler için tamamen yetersiz. Mesela şöyle basit bir örnek vereceğim. İstanbul, Marmara bölgesinin en önemli şehri. Hatta Türkiye'nin en önemli şehri olduğunu düşünüyorum. Bir haftada İstanbul'la beraber Marmara'daki bütün şehirlerde turistik aktiviteler yapılamaz bence. Yani bir haftaya bu eylemler sığmayacaktır. Ki zaten bu rehberler ve rehber adayları tarafından da eleştirilen bir şey. Bunun dışında bu gezi programlarının sahip oldukları ücretler de biraz tabiri caizse can yakabilmekte. Ve bu konaklama şöyle işlemekte. Tek kişilik odada da kalabiliyorsunuz. Sizinle beraber bir kişiyle de beraber kalabiliyorsunuz. Tabii bunun denk gelme durumu vesaire de oluyor. Yani tanıdığınız birisiyle kalmanız tamamen mümkün. Bu gezi programları ile alakalı son olarak da şunu söyleyeceğim. Eğer ki 7'den az bölgeyi gezerseniz bölgesel, bütün bölgeleri gezerseniz de ulusal rehber oluyorsunuz. Evet. Bundan sonrasında ise geriye dil sınavına girmek kalıyor. Fakat bu dil sınavı iki kurumun düzenlediği sınavlardan oluşmakta. Yani ya YÖK'ün düzenlemiş olduğu YDS sınavına girmek gerekiyor ya da TÜRSAB'ın düzenlemiş olduğu sınava girmek gerekiyor.
Şöyle farkları var bu sınavların. YÖK'ün düzenlemiş olduğu sınav tamamen akademik yabancı dil yeterliliğini ölçen bir sınav. Şunu da söylemem gerekiyor. YÖK'ün sınavından 75 ve üzeri bir puan almak gerekiyor. Fakat TÜRSAB'ın sınavı ise hem akademik yabancı dil bilgisiyle birlikte iletişim becerilerini de ölçen bir sınav. Yani iki aşamadan oluşuyor. YÖK'ün sahip olduğu sınavdaki gibi bir yazılı sınav aşaması var ve sonrasında da mülakata benzer bir sınav aşaması mevcut. Burada da yabancı dil yeterliliğiniz konuşmayla, mülakat sistemiyle birlikte ölçülmekte. Evet, bu üç aşamayı tamamladık diyelim ki. Peki bu üç aşamayı tamamladıktan sonra neler yapmak gerekiyor? Şöyle ki rehber olacaksanız kesin olarak TÜRSAB'ın sitesine girerek rehberlik başvurusunu yapmak gerekiyor. Bu başvuru şöyle olmakta. Bu başvuru için de belli belgeleri yüklemeniz ve kendinizle alakalı bilgiler girmeniz gerekmekte. Bu belgeler doğal olarak diploma, gezi programına katıldığınıza dair belgeler, ondan sonrasında da girdiğiniz yabancı dille alakalı sınav sonucu gibi belgeler olmakta. Aynı zamanda son 6 ay içinde çekilmiş 2 adet vesikalık fotoğraf ve bununla birlikte ruhsatname için yapılan ödemenin de dekontunu yüklemek gerekiyor bu sisteme. Bunları tamamladıktan sonra ruhsatnamenizi alabiliyorsunuz. Fakat ruhsatnamenizi aldıktan sonra direkt iş bitmiyor ve aynı zamanda çalışma kartı da almak gerekmekte. Eğer ki rehber olduktan sonra direkt çalışmayacaksınız, uzun bir süre boyunca da bu tarz eylemlerde bulunmayacaksınız, eylemsiz rehber olarak geçiyorsunuz. Ancak bu belgeyi aldıktan sonra doğal olarak çalışmayı kafanıza koyduysanız eylemli rehber oluyorsunuz. Ve şöyle bir şey daha söylemek zorundayım. Bu rehberler her yıl aidat vermekte. Bununla birlikte ücretlerden de bahsetmek zorundayım. Şöyle bir gerçekten bahsedeceğim. Rehberler para kazanıyor mu diye soruluyor sürekli. Tabii ki de kazanmakta. Yani günlük tur ücreti 1944 lirayken aylık ücrette minimum olarak 19.400 lira civarlarında bir ücret. Yani bu fiyatlar gerçekten çok güzel fiyatlar. Bu konuda bir yalan söyleyemem. Fakat rehberlik mesleğini yaparken tabii ki de yaşanacak zorluklardan bir tanesi de bu ücret kısmında patlak vermekte. Yani ücretiniz çalıştığınız acenteye bağlı veya çalışma stilinize bağlı, yani bireysel olarak mı çalışıyorsunuz, grup olarak mı yoksa bir acenteye bağlı olarak mı çalışıyorsunuz gibi soruları sormak gerekmekte. Ve bununla beraber alacağınız promosyonlara göre vesaire bu ücretler tabii ki de değişecektir. Bununla birlikte bu mesleğin yapılabilirliğinden de bahsetmek istiyorum. Açıkçası şunu söylemek zorundayım. İnsanlarla iletişimin gerçekten kuvvetli olması gerekiyor. Bununla birlikte sorumluluk sahibi olmak da gerekmekte. Yani bu iki önemli özelliği taşımak zorundayız. Ve tabii yabancı dilden bahsetmiyorum bile. Ancak onunla alakalı önemli bir bilgi vereceğim ve cidden bu çok önemli bir problem.
Maalesef ki kaçak rehber diye bir kavram bulunmakta. Bu rehberler, yani tırnak içerisinde rehberler, sözde rehberler, bu demin saydığım uygulamalardan mahrum olan ve sadece yabancı dil bilgisi olduğundan dolayı yasal olmayan yollarla rehberlik yapan insanlara denilmekte. Bununla alakalı denetimler mevcut ancak hala bunun tam olarak önüne geçilebilmiş değil. Yani bu konuda da dikkatli olmak gerekmekte. Yabancı dil önemli diyoruz. Çoğu insan da diyor bunu zaten. Fakat maalesef ki ben dil bilmeden rehber olabilen insanların olduğunu da şahit oldum arkadaşlar. Yani böyle bir durum da mevcut ve videonun ilerleyen kısımlarında da bununla alakalı çok önemli bir bilgi de vermeye çalışacağım tabii ki de. Video içerisindeki bazı bilgilerin değişmesine sebep olacak bir takım gelişmelerin olduğunu söylemek zorundayım. Turist rehberliğini korumaya dayalı kanun olan 6326 sayılı kanun üzerinde değişikliklere gidildiğine dair bir söylenti yer almakta. Şöyle ki bu kanun değişikliğiyle beraber iki tane önemli konu üzerinde değişikliklerin yapılacağına dair bir söylenti mevcut. Şöyle ki ön lisans ve lisans öğrencilerinin rehberlik mesleğini gütmelerinde bazı farklılıklar yapılacaktır. Mesela 2 yıllık mezunların sadece bölgesel rehber olmasına, aynı şekilde 4 yıllık rehberlik mezunu olanların ya ulusal ya da bölgesel rehber olabilmesine olanaklar sağlanacaktır. Ve bununla birlikte rehberlerde aranan yabancı dil gereksiniminin kaldırılacağına dair bir haber yer almakta.
Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için fazlasıyla teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olup sosyal medya hesaplarıma bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.